Rosalind Franklin, D N A'nın çift sarmallı yapısını fotoğraflayan ilk insandı. Kadın yaptı.
Grace Hopper kendi üretimi olan derleyici cihazı ile hata ayıklama, yazı dilini kodlama diline dönüştürme gibi kavramlarla modern bilgisayarın temellerini attı. Kadın yaptı.
Stephanie Kwolek, Kevlar yapısındaki tekstil lifini bularak çelik yelekten halata, paraşüt ipinden yol bisikleti lastiğine kadar her alana katkı sağladı. Üstelik bu madde çelikten beş kat daha sağlamdı. Kadın yaptı.
Josephine Cochrane, basınçlı suyla yıkama yapan mekanik bulaşık makinesinin temellerini attı. Milyarlarca insanın zamanını ve milyarlarca ton suyu bize geri kazandırdı. Kadın yaptı.
Melanie Klein, küçük çocuklara uyguladığı oyuncaklarla psikanaliz teknikleri sayesinde küçük çocukları anlamamızı ve çocukların bilinç dışı endişelerinin anlaşılmasını sağladı. Kadın yaptı.
Saadet Özkan, İzmir Menderes'te altı kız öğrenciyi istismar eden okul müdürünü yakaladı. Karşılaştığı tüm zorluklara rağmen işin peşini bırakmadı, yılmadı. Okul müdürünün Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasını sağladı. İstismara uğrayan çocuklara, istismara susan yetişkinlere cesaret oldu. Kadın yaptı.
Leman Bozkurt Altınçekiç, ilk Türk kadın jet pilotu. Daha yüksekten ve daha hızlı uçma arzusuyla jet pilotu eğitimini aldı. NATO kuvvetlerinin ilk ve uzun süreli ilk kadın jet pilotu oldu. Hava Kuvvetleri'nden albay rütbesiyle emekli oldu ve kadın yaptı.
Maria Mitchell bin sekiz yüz kırk yedi yılında Michell kuyruklu yıldızını keşfetti. Mitchell, mesleği astronomluk olan ilk kadındır. Kadın yaptı.
Rachel Louise Carson, yayımladığı Sessiz Bahar isimli kitabı ile dünyada çevresel hareketi başlatan ve diklorodifeniltrikloroetan adlı bir böcek ilacının zararlı olduğunu kanıtlayan çevre dostu bir bilim insanı. Carson, dünya genelinde çevre bilincini oluşturmuş ve dünyamızı zehirleyen bu tür kimyasal maddelerin kullanımına yasal olarak sınırlılık getirmiştir. Kadın yaptı.
Kadın yapar. Tarih boyunca yaptı, şu anda yapıyor, gelecekte de yapmaya devam edecek. Geleceğin karanlık günlerine ışık olan, dünümüzü aydınlattıkları gibi yarınları da aydınlatacak olan kadınlar. Toplumun yapmış olduğu geleneksel ayrımcılığa ve erkek egemen dünyaya rağmen mücadeleci ruhu kaybetmeyen kadınlar. Sadece kendi yarınları için değil, sevdiklerinin, dünyanın, insanlığın geleceği için çabalayan, koşan, yılmayan kadınlar. Kirazlı Yayla Senatoryumunu inşa eden Leman Hanımlardan geleceğin yapılarını inşa edecek olan Buse Hanımlara, Cumhuriyet tarihinin ilk makinelerini inşa eden Altan Hanımlardan geleceğin makinelerini üretecek olan Melike Hanımlara, cepheye kanı ile silah taşıyan Şerife Hanımlardan köy çocuklarına kitap taşıyan Buket Hanımlara, el yazısının kişiye ait olup olmadığını saptayabilen grafoloji uzmanı Nursu Hanımlardan insanlığın mutluluk hikayesini kendi el yazısıyla yazacak olan Özge Hanımlara. Sözün özü, ülkemizin, dünyamızın, insanlığımızın geçmişi olan kadınlardan geleceği olacak olan kadınlara. Kadın yapar, insanlık yaşar.
sekiz Mart dünya kadınlarının eşitlik, huzur, kalkınma gibi isteklerini dile getirdikleri bir gündür. Tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Hayatın her yerinde, birçok rolde hakkıyla emek veren şefkatli, cesur, aydın kadınlarımız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.